Çok fazla yakından atıyorsun.
Biliyorum.
Mert mi?
Geçen haftaki maçta bir attım.
O da kim?
Bak şu kumral çocuk, elinde basket topu var ya o işte.
Her zaman attığım basket Memo'nunkine benziyor ya.
Okulun en yakışıklı çocuğu.
Evet ya, sen de aynı onun gibi atıyorsun.
Nasıl tanımazsın?
Sadece derslerimle ilgileniyorum da o yüzden.
Bazen attıklarım basket oluyor, bazen olmuyor.
Ay çok tatlı.
E tabi canım, her zaman arattığın girmez ki.
Biliyor musun basket takımının da kaptanı.
Madem o kadar beğeniyorsun gidip konuşsana.
Sen deli misin? Bütün kızlar onun peşinde. Bana bakmaz ki.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Demek okulun bütün kızları onun peşinde ha? Güzel.
Bu mektubu Gamze bana mı gönderdi yani?
Evet, kendisi utanıyormuş. Benim vermemi istedi. Senden yanıt bekliyormuş.
Bu yazdıkları çok hoş. Ayrıca Gamze çok tatlı bir kızdı. Özgeciğim, ya onun yanında sürekli dolaşan bir çocuk var.
Ha, o yer cücesi mi? Onu ciddiye alma. Kızlarla dolaşmaya bayılır. Onlar sadece arkadaş.
Öyle mi?
Öyle.
Merhaba Gamze.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Hafta sonu basket maçıma gelsene. Sonra da bir şeyler yaparız.
Ne oluyor oğlum sana?
Sana ne cüce? Çekilsene sen şöyle. Gamzeciğim utanmana gerek yok. Bence sen çok tatlı bir kızsın.
Ne diyorsun sen ya?
Çekilsene oğlum şuradan ya.
Sen karışma ufaklık.
Ayağını denk al oğlum. Öyle kızın ayağına top düşürmeler falan. Yedik mi sandın? Çok feci olur bak.
Ay çok korktum. Ne yaparmışsın?
Ne yapacağımı görürsün.
Emre dur. Yapma. Emre. Emre dur, yapma. Emre.
Ah!
Emre. Ya yapma. Emre.
Acıyor mu?
Hiç acımıyor. Asıl ben onu çok fena benzettim.
Tabii canım.
Benim kız arkadaşıma nasıl asılır ya? Okulda başka kız mı kalmadı?
Abi boş ver. Takma kafana da olay büyümesin.
Ama ben ona çıkışta yapacağımı biliyorum. Bu iş burada kalmayacak.
Ya Emre lütfen.
Evet Emre, boşu boşuna dayak yiyeceksin.
Boşu boşuna mı?
Yani aslında sevenlerin arasına giriyorsun. Gamze'nin de Mert'e ilgisi var. Ona bir mektup yazmış.
Ne diyorsun sen ya?
İnanmazsan Mert'e sor.
Merhaba. Aykoro çalışması bugün çok uzadı. Öğretmen bizi bırakmak bilmedi. Of, bu çocuk gerçekten manyak.
Senin hiç suçun yok öyle mi? Okuldaki tüm kızlar gibi sen de ondan hoşlanıyorsun. Hadi itiraf et.
Hiç de bile.
Sen beni salak mı sanıyorsun kızım? Çocuğun ağzının içine düşüyorsun, sonra da bilmiyormuş ayağına yatıyorsun.
Bir daha benimle konuşma Emre.
Gecikme, maçımız var. Tamam. Baksana sen. Daha hesabın bitmedi seninle.
Ben de seninle kuzum paylaşmayı bekliyordum zaten. Şimdi görürsün sen.
Ah, cicişler.
Seninle sonra hesaplaşacağız.
Bekliyorum.
Annesi gelmeseydi gösterirdim ben onu.
Oh be, ilk defa Simge'yi gördüğüme sevindim.
Ben de ama Mert yüzünden değil. Servisle eve gitmeyeceğimiz için.
<laughs> Nasılsınız bakalım?
Anneciğim.
Merhaba yavrum. Kardeşlerini eve bırakalım, seninle sinemaya gideceğiz. Onlar babalarıyla maç seyredecekler. Öyle değil mi cicişler?
Evet.
Çocuklar, bakın size ne soracağım. Geçen gece baloya en son gelen mor tuvaletli abla vardı ya. Tanıyor musunuz onu?
Of, şimdi bana muhabbeti falan çekemem.
Ay nesi var bunun Yağmur?
Gönül ilişkisi anlarsın ya, şaka gibi.
Kapasana çeneni ya.
Emre! Yağmurcuğum, sen biliyor musun o ablanın kim olduğunu?
Nereden bileceğim? Yüzünde maske vardı zaten. Ama babamla çok güzel dans ettiler değil mi?
Aa!
Allah'ım yarabbim ya.
Sana Allah'ım ya Rabbim ya. Gel kızım.